E söyleyecekleri bunlarmış işte. Söylemiş, MİT mensuplarını ifşa edenlere sahip çıkmış ve Demirtaş'a şeref madalyasından bahsetmiş, terörist sevici e, Demirtaş'tan bahsediyoruz. İdam tartışması da var gündemde efendim. M H P ile C H P arasında tansiyonu yükseltti bu tartışma.
Ya gündemi değiştirme çabasıdır ya da FETÖ'nün yurt dışına kaçan örgüt elemanlarına örtülü af çıkarma çabasıdır.
Toplumun kanayan yaralarına ilaç vermek yerine yarayı açanların menfaatlerini önceleyenlerin FETÖ'ye gizli af ve erken seçim yatırımı iddiaları tıpkı siyasetleri gibi ucubeliktir. C H P ve M H P'yi bu kez Bahçeli'nin sözleriyle başlayan idam tartışması karşı karşıya getirdi. C H P sözcüsü Faik Öztrak'ın FETÖ'ye örtülü af iddiasına M H P'den İsmet Büyükataman'ın yanıtı ucube oldu. M H P, C H P'nin Avrupa Birliği'ni işaret etmesine de tepkili.
İdam cezasının kaldırılması Avrupa ile olan ilişkilerimizin, Avrupa Birliği ile olan ilişkilerimizin bitmesi anlamına gelir.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün tam bağımsızlık mücadelesinden mandacılığa evrilen Kılıçdaroğlu yönetimindeki C H P'nin ve gayri resmi şubelerinin toplumun huzuru, dirliği ve güvenliği söz konusuyken Avrupa Birliği'ni işaret etmesi kendileri açısından hem utanç verici hem de gayri samimidir. Yazılı açıklama yapan M H P Genel Sekreteri İsmet Büyükataman, C H P'ye mesajlarını Atasporumuz üzerinden verdi. Türk milletiyle güreşe tutuşmaya kalkanlar yenilmeye mahkumdur. Bir çözüm önerisi olmayanların içi boş söylemleri Türkiye'nin ayağına zincir vurma maksadını taşımaktadır. Büyük Türk milleti bu zincirleri kıralı, zincirlerin sahiplerine tarihi ders vereli çok zaman geçmemiştir. Yenilen pehlivanın güreş hevesi beyhudedir, sonuç değişmeyecektir.